Herkese merhaba dostlar, ben Onur. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Ruby'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu kayıtları iş yerinde farklı bir bilgisayardan aldım. Sonradan seslendiriyorum. Görüntü biraz uzak olabilir. Ayarlayamadım. O yüzden kusura bakmayın, gerekli yerlerde ben yakınlaştıracağım. Ninja'mızda ikinci köydeyim. Haftalık Robin etkinliği var. Elimde de 2 saat 48 dakikalık bir eldiven vardı. Bunu değerlendirmek istedim. İkinci köyde 3 saat boyunca GB'ye ve Dolunay düşürmeye çalışacağız. Şanslıysak milyoner bile olabiliriz. Şuradan 50-55 ortalama bir GB'ye düşürsek çok yüksek paralara satabiliriz. İsterseniz başlayalım. Ara ara girip envanter doldukça bilgi veririm. İlk envanterimiz doldu. Zırhlar ve silahlar çıktı. Dolunay ve GB'ye yok. Devam edelim. 7 dakika sonra iki envanter doldu. Yine Dolunay ve GB'ye yok. Efsunlu bir item de yok. Üçüncü envanter dolumunda bir tane GB'ye çıktı. 9 becerili. Diğer itemlerde güzel bir efsun yok. Umarım yüksek bir GB'ye yakalarız. Çıkan kolye ve abanozları biriktiriyorum. Onları artı 9'a basacağım. İnci kolye 85 M civarı ediyor artı 9'u. Eldivenin 1 saat 46 dakikası var. Bir tane dolunay düştü. 13 becerili. Devam ediyoruz. Eldivenin 1 saat 31 dakikası kaldı. Bu envanter dolumunda hiçbir şey çıkmadı. Eldivenin 1 saat 7 dakikası var. İkinci sayfada bir tane GB'ye çıktı. 4 becerili. İlk sayfada da bir tane dolunay var. 2 ortalama 5 beceri. Bunlar para etmiyor tabii ki. Eldivenin 47 dakikası kaldı. İkinci sayfada bir tane dolunay görüyorum. O da 2 beceri. Hiç ilk sayfada adam akıllı bir şey yok. Devam edelim. Eldivenin 3 dakikası kaldı. İkinci sayfada bir tane geyik boynuzu yay görüyorum. 9 ortalamalı. Para etmiyor. 3 saati doldurduk ikinci köyde. Adam akıllı ortalama bir item çıkmadı. Burası şans işi arkadaşlar. 50 ortalama bir tane GB'ye alırsanız yüksek miktarlara satabilirsiniz. Bu sefer şanssızdık. 3 saatte elimize geçen bir hiç oldu. Şimdi vadiye geldim. Biliyorsunuz burada 50 ortalama bir şiş çıkartmıştık like'ınımıza. Onlar da güzel paralar edebiliyor. Burada siyah yaprak hançer ve şiş çıkıyor. Burayı da 3 saat yapacağım ama 1 saat 17 dakikası eldivenli olacak. Eldivenim bitti. Metin kesip çıkartmam gerekiyor. İlk yerde canavarlar hemen çıkmıyordu. Ben de bu bölgeye getirdim. Eldivenin 1 saat 3 dakikası kaldı. 4 ortalamalı bir tane siyah yaprak hançeri çıktı. Devam edelim. Eldivenin 51 dakikası kaldı. 6 ortalamalı bir hançer çıktı. Bir tane de abanoz çıktı. Bunları da biriktiriyorum tabii ki. 3 ortalamalı bir hançer çıktı. 23 ortalama bir tane şiş çıktı. Herhalde para etmez. Eldivenin 25 dakikası kaldı. 8 ortalamalı bir tane şiş çıkmış. 25 ortalama bir tane hançer çıkmış. Artı 9'a basıp belki satabiliriz. 13 ortalama bir tane şiş çıkmış. Şimdi eldiven bitti. Bir tane 4 becerili şiş, 10 becerili hançer, 10 ortalama hançer, 16 ortalama şiş, 4 beceri şiş, 11 ortalamalı hançer, 26 ortalamalı ve 3 ortalamalı bir hançer daha çıkmış.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde bunu çekmek istedim. Kasıldığım bölgede dünya boss'u çıktı. Görüyorsunuz server'ın en iyi adamları burada. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Bilgisayar biraz donmuş olabilir. Bunu da videoya koymak istedim. Şimdi 13 ortalama bir şişimiz var. 17 ortalama bir şişimiz var. 31 ortalama bir şiş çıkmış. Artı 9 yaparsak satabiliriz. Geri kalan çıkanlar çok değersiz. Onları yere atıyorum. Şimdi savaşçıya giriş yaptım. Korları açacağız. Bakalım bugün batacağız mı, çıkacağız mı? Korları açıp hemen geliyorum. Şimdi simyaları üste attım. Hep beraber basalım. Hadi bakalım batacağız mı, çıkacağız mı? Birinci yandı. İkinci yandı. Üçüncü geçti. Yandı. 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 Geçti. Bu simyaların basım oranı ne kadar düşük böyle. Şimdi geldik önemli olanlara. Geçti. Yandı. Yandı. Geçti. Birinci yakut geçti, çok güzel. Hop. Bu yandı. Bir tane daha yakut deneyeceğim. Çok güzel, bu da geçti. Şimdi şamana giriş yaptım. Onun da korları bu şekilde. Bakalım savaşçı kadar şanslı olacak mı? Korları açıp geliyorum. Şimdi hepsini üste attım. Yakut'u aşırı yaktı. Hemen şöyle göstereyim neleri basacağımızı. Yakut hiç geçmedi. Yani sürekli yandı. Yakut hariç hepsinden deneyeceğiz. Birinci geçti. İkinci geçti. 3 geçti. 4 yandı. 5 yandı. 6 geçti. 7 geçti. Güzel. Hadi Yeşim sen de geç. Yeşim de geçti. Yakut deneyemiyoruz. Elmas'tan bir tane daha geçti. Hadi sen de geç. Geçti. Yine kurtarmış olduk. 2 tane Onyx, 2 Grena, 2 Safir, 1 Yeşim, 2 tane de elmas yaptık. Şimdi satılacak çok şey var. Fiyatlarına bakacağım. Pazara kurduktan sonra gösteririm. Şimdi dostlar iki karakterde de Robin vardı. Ayışı etkinliğine katıldım Soğan Dağı'nda. Düşen itemleri ve zırhları biriktirdim. İki karakterde de bayağı bir var. Dostlar o kadar zırhtan 3 tane artı 7 zırh geçti. Bir tane bile artı 8 zırh geçmedi. Oranları çok düşük olduğunu biliyorum ama bu kadar da olmaz. Silahlardan da bir tane bile artı 8 geçmedi. Full zarar oldu. Olsun, denemiş olduk. Satılacak bütün itemleri pazara koydum. İstediğiniz itemde durdurup fiyatlarına bakabilirsiniz.
Bir önceki bölümde Şaman'a 61 zırhı almıştık. Efsunları da güzeldi. Onun görüntüsünü pek beğenmedim. Ejderha elbisesi basmaya karar verdim. Artı 6 olarak yansıtacağım. Şimdi malzemeleri topladım. Artı 6'ya basacağım. 7'ye denemeyeceğim. Maliyeti çok oluyor. Bu yansıtmanın bana maliyeti yaklaşık 3,5 won oldu. Her şeyiyle beraber. Aşırı beğendim. Elime de güzel bir uyumlu çam bulursam onu yansıtacağım. 12 saatlik münzevi eventi vardı. Sabah erken kalktım. 1-2 saat katılayım dedim. 2 saat boyunca bir sürü metin kestim. Münzevi eventinde 12 saatlik olana kesinlikle katılmayın. O kadar metinden sadece 3 tane münzevi çıktı ve full düşürme oranlı olarak kestim metinleri. 2 tane de hava kılıcı BK çıktı. Diğer BK'lar çöp. Ben 4 saatlik olana katıldığımda 1 saatte 8-9 tane çıkardığımı bilirim. Tabii ki bu şans eseri ama 12 saatlik eventte bence düşme oranı oldukça düşük. Dostlar, videonun başında da söyledim. Ekran biraz uzak olabilir. Farklı bir bilgisayardan çektiğim için ayarını yapamadım. Bu videoluk özür dilerim. Şimdi pet'i göstermek istiyorum. 45 level oldu. 7.7'ye ulaştı DP'si. Şunu gözlemledim. Bu pet bir 6 bir 7 artıyor arkadaşlar. Hiç sekmedi. Şimdi ETP karakterlerimle ilgili bir konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz yeni güncelleme ile beraber OK eventine 70 level üstü insanlar katılabilecek. Benim de hiç 70 level üstü karakterim olmadığı için şöyle bir çözüm bulacağım. Artık her ID'imde bir tane 70 level okçu yapmayı düşünüyorum. Bunun yan karakteri 63 level okçu. Korları yaptıktan sonra 3. kata bırakacağım ve level kasacağım. Hızlı bir şekilde 70 olur. Yalnız bu karakterlerimde bilgelik iksirleri yok. Onu da şu şekilde çözeceğim. Bir sonraki videoda artık izlersiniz. 6-7 won'a bedensel sandığı alacağım. Onun içinden çıkan münzevi ve kötü ruhları iyileştirmeci şamanın skillini G yapmaya çalışacağım. BK'ları satarım. Bilgelik ve yüzükleri de bu karakterde kullanacağım. Şimdi videonun kapanışında hazırlamış olduğum okçuyu göstereceğim ve kapanışı yapacağım. Yine dayanamadım ve şöyle bir kombin yap. Bu karakter 35 levelde kalacak. Her gün BK'larını ve biyoloğunu veriyorum. İlerleyen zamanlarda bunun skill'lerini yükseltiriz. Şu anda ateşli ok M2, zehirli ok M2. Kombinin de güzel olduğunu düşünüyorum. Elimdeki 32 ortalama kutsal sert yay emdirilmiş GB'ye, daha doğrusu yansıtılmış. Kombini beğendiyseniz yorumlarda yazın. Kuşağı değiştirebilirim ama şimdilik böyle kalacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.